Beş yıl önce bizim klinik birimimize zaman zaman çeşitli başvurular olur, çocuk başvuruları. Mülteci çocukların sorunlarıyla ilgili başvurular gelmeye başladı ve o zaman böyle bir proje fikri benim zihnimde filizlenmeye başladı. Ee, çok sayıda çocuk gelmeye başlayınca da özellikle bu çocuklara e, ve bu çocuklarla birlikte okuyacak olan Türk çocukları, ki biz ona ben özellikle ev sahibi çocuklar demeyi tercih ettim o yıllarda. Ev sahibi çocuklarıyla birlikte bir arada uyum içinde nasıl yaşayabilecekleri ve bu nasıl kolaylaştırılabilecek şeklinde sorular zihnimde e, beni meşgul etmeye başladı diyebilirim. Bunun neticesinde işte bize gelen çocuk başvuruları içinde Göç İdaresi Başkanlığı'nda çalışan psikolog arkadaşlarımla görüşmelerimiz oldu. Onların bir e, bu çocuklar için hazırladıkları çeşitli e, kitapçıklar ve etkinlikler vardı. Onlara danışmanlık vermeye başladım ilk önce. Bu danışmanlıkların arkasında da gördüm ki bu çocuklara yapılan yardımların gerçekten yerine ulaşıp ulaşmadığını anlayabilmek ve gerçekten bu çocukların neye ihtiyacını anlayabilmek için ciddi bir bilimsel araştırmaya ihtiyaç var. Böyle başladı diyebilirim süreç. Projeye ilk başlangıç sürecim benim e, mülteci gençlerle çok fazla çalıştığını bildiğim e, bir yurt dışında çalışan bir hocayla irtibat kurarak başladı. Bu çocuklar için onların geldikleri yol ne ve bana ne önerileri olabilir? Önce bunları edinmeye çalıştım, bu bilgileri edinmeye çalıştım ben. Arkasından bizim yaş grubumuz daha küçük çocuklar olacağı için, ilköğretim çağı çocukları olacağı için Atılım Üniversitesi'nde meslektaşım olan Mine Hoca'dan yardım almaya karar verdim ve onunla bir süreç başlattık. Ne yapabiliriz? Nasıl bir proje, nasıl bir araştırma planlayabiliriz? Hem çocuklara ve ailelerine, öğretmenlere yardımcı olalım, hem de bilimsel çıktılar elde edelim ki bundan sonraki politika yapıcılara yol gösterici verilerimiz olsun diye. Biz bu çalışmaların ardından bir e, proje başvurusu hazırladık. E, bu proje başvurusunu hazırlamadan önce bir şeyi unutmamam gerekiyor. İletişim Fakültesiyle ve e, sizlerle e, ilişki kurmak e, gerekliliğini anladık. Çünkü bu projenin içinde e, yer almasını istediğimiz e, bazı etkinlikler vardı ve o etkinliklerin özellikle Güncel yaklaşımlarda travma sonrası çocuklara ya da çocuklara kaygı veren, korku veren durumlarla baş etmede etkili olduğu gösterilen sanal gerçeklik uygulamalarının da bu proje içine katılabileceğini e, düşünmeye başlamıştık. O noktada İletişim Fakültesinden e, sizlerle, e, Şafak Hocam sizlerle ilişki kurduk ve proje evrildi. E, araştırma önerimiz hazırlandı. TÜBİTAK ve Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurduk. İlk süreçte e, Milli Eğitim Bakanlığı tabii ki ölçeklere takıldı. Ölçek maddelerinde çocukları zorlayabileceklerini düşündükleri e, cümleler olduğuna dikkat çektiler. Ama biz başvurumuzu yaptık ve ölçekler üzerinde yeniden değerlendirme yaptık. İkinci aşamaya geldiğimizde bazı ölçekleri değiştirdik, bazı ölçek maddeleri üzerinde revizeye gittik ve hem Milli Eğitim Bakanlığı'ndan hem TÜBİTAK'tan projemiz için onay aldık. Böylece ilk e, aşaması, başvuru aşaması e, başarıyla sonuçlanmış oldu. Ama bu süreçte tabii ki bir hayli zorlu oldu. Biz bu yola siz Şafak Hocam, Mine Hocam, ben ve e, hem İletişim Fakültesindeki bursiyer arkadaşlarımız, doktora ve yüksek lisans öğrencisi olan hem de e, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Psikoloji bölümündeki doktora öğrencilerimizle birlikte çok emek sarf ederek e, bugünlere geldik diyebilirim. Evet, e, projemizin e, başlığı Mülteci Çocukların Uyum Süreci, Psikoeğitsel Oyun Programı ve Sanal Gerçeklik Uygulamalarının Etkililiği. Proje başlığımız buydu. Biz e, TÜBİTAK bin bir projesine başvurmuştuk ve oradan onay aldık. Bu önemli bir şey tabii, bin bir projesinin kabul almış olması. Ve biz bu kabulü hemen pandemi sürecinin çok yakınında, çok öncesinde almış olduk. Daha doğrusu onayı önce aldık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize başlamak için, uygulamalara başlamak için verdiği izin pandemi sürecinin çok öncesine, hemen öncesine denk geldi. Şöyle söyleyebilirim, biz bir hafta okul ziyaretine gittik. Projeye başlayabilmek için sadece Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izin almak yeterli değildi. Okul idarecilerinin ve öğretmenlerinin de onayı gerekiyordu. Biz okul ziyaretlerimizi yaptık, hangi okullarda çalışabileceğimizi belirledik. Hatta projemizi bitirdiğimiz okul müdürü isterseniz hemen gelecek hafta başlayabilirsiniz dediği hafta kapanmaya girdik biz pandemi nedeniyle.
Ve bu kapanma sürecinde biz iki defa uzatma talebinde bulunmak zorunda kaldık. Çünkü e, hem sanal gerçeklik uygulamaları için çocuklarla yakın temasımız olması gerektiği nedeniyle hem de e, zaten çocuklar da uzaktan eğitime geçtiği için artık okullara ulaşamayacağımız nedeniyle e, uzatma aldık iki kez. Ve pandemi sürecinin bitmek bilmeyişi, giderek uzamış olması bizim de yüz yüze uygulama yapma olasılığımızı giderek düşürdüğü için biz proje ekibi olarak bu projeyi yüz yüzeden dijital ortama taşımaya, uzaktan erişimle yapılabilecek etkinlikler haline dönüştürmeye karar verdik. İşin bu kısmı da oldukça zahmetliydi tabii ki. Çünkü yüz yüze planlanmış sekiz haftalık bir psikoeğitsel grup eğitimini e, internet üzerinden, e, çocuklara Zoom üzerinden veya başka bir e, erişim kanalıyla erişerek e, tıpkı canlı gibi onlardan performans beklememiz ve bunu sağlayabilmemiz için epey çaba sarf etmemiz gerekti proje değişikliği sürecinde. E, ve tabii ki biz bunu tekrar hem TÜBİTAK'a hem Milli Eğitim'e onay için sunmak zorunda kaldık. Yeniden etik kurul izni almak zorunda kaldık. Bütün bu süreçleri geçtikten sonra da projeyi uygulamaya başladık. Projemizin başlığından yola çıkarsak eğer, biz mülteci çocuklar ve onlarla birlikte okuyan Türk çocukları ya da ev sahibi çocuklar için ve aileler, öğretmenler için ne gibi kolaylıklar sağlamaya çalıştık? Biraz onlardan söz edeyim. Ee, çocukların duygularını tanımaları, yönetebilmelerini destekleyecek ve birbirleriyle iletişimlerini, kaynaşmalarını güçlendirecek kısa e, bilgiler ve etkinlikler içeren Güneş Her Yerde Aynı ismini taşıyan bir kitapçık hazırladık. Bu kitapçığı e, çocuklar evlerinde de okuyabilsinler, aileleriyle de paylaşabilsinler diye gittiğimiz okullarda daha çok Arapça konuşan mülteci çocukları olduğu için Arapça versiyonunu da, sürümünü de hazırladık bu kitapçığın. Yine çocuklara duyguları tanıma, sözlü ifadeyi güçlendirmeyi sağlayacak çeşitli kutu oyunları hazırladık ve biz bunları dijital ortama da taşıdık, web sayfamıza da taşıdık. Belki burada önemli söylemem gereken bir şey daha var. Biz başlangıçta yüz yüze projeyi planladığımızda web sayfası da planlamıştık ama proje bittikten sonra web sayfasına bütün bunları taşıyacaktık.
Projeyi e, dijital ortama taşıdığımızda, çevrim içi hale getirdiğimizde web sayfası etkinliğimizde başa aldık. Ve bu söz ettiğim kitapçıkları öğretmenler ve aileler için hazırladığımız çocuklarla iletişimi güçlendirici broşürleri, kutu oyunlarını hepsini nasıl oynanabileceği de dahil olmak üzere web sayfamıza taşıdık. Halen web sayfamızda açık e, erişimdeler. E, yine biz bu projede çocukların kendilerini güvende hissedebilecekleri ve uyum içinde yaşayabilecekleri ortamlar oluşturabilmek adına grup çalışmaları düzenledik. O psikoeğitsel grup çalışması dediğimiz şey bu. O grup çalışmalarını uyguladık çocuklara yine çevrim içi ortamda. Ee, yüksek oranda katılım sağlandı ve çocuklar gerçekten çok istekli oldular bu çalışmaya katılmaya. Projenin tabii bu bir bilimsel araştırma projesi olduğu için etkililiği kanıtlamak adına kontrol grupları oluşturmamız gerekiyordu. Bu kontrol grupları ile çalışmalarımız da çok verimli geçti diye düşünüyorum. Çocuklara sadece kitapçıklarla ve kutu oyunlarıyla ulaştığımız büyük grup, etkinliklerle ulaştığımız küçük grup ve sadece bilgilendirme yaptığımız gruplarda bu projeden yararlandılar. Aynı zamanda öğretmenler ve ailelerle sürekli iletişim içinde olduk. Hiç kesintiye uğratmadık e, projenin akışı içinde ve sekiz seans süren psikoeğitsel çalışmaların sonunda hem ailelerden hem çocuklardan çok olumlu geri bildirimler aldık. Hatta sonlanmasını istemediler bu çalışmaların diyebilirim. Bizim çalışmamızda iki kanaldan bulgu sağladık biz, bilimsel nitelikli diyebileceğim. Bunlardan bir tanesi nitel araştırma sonucu bulgularımız, bir diğeri de nicel araştırma sonucu bulgularımız. Yani çocuklara grup çalışmaları öncesinde ve sonrasında uyguladığımız ölçeklerden elde edilen puanlar çerçevesinde elde ettiğimiz bulgular. Bir de mikro gruplar bittikten sonra, küçük grup çalışmaları bittikten sonra çocuklarla yaptığımız görüşmeler, çocuklar ve anneleriyle yaptığımız görüşmeler sonrası elde ettiğimiz nitel bulgularımız var. Bunun dışında gözlem bulgularımız var tabii. O bizim açımızdan son derece önemli bir bulgudur. E, sayısal bir değeri olmasa da e, bizim yorum yapabilmemize sebep olabilecek, öngörüde bulunmamıza sebep olabilecek gözlemsel bulgularımız var. Nicel bulgularımız içinde dikkati çeken e, şeyler, biz psikoeğitsel grup çalışmalarımızda çocukların duyguları tanımasını, birbirlerini anlamalarını, birbirlerine sempati besleyebilmelerini, empati gösterebilmelerini ve psikolojik dayanıklılıklarını, dayanıklılıklarını geliştirmeyi hedeflemiştik.
E, nicel bulgularımıza baktığımızda çok olumlu sonuçlar elde ettiğimizi gördük. E, gruba katılan çocuklarla gruba katılmayan çocuklar arasında gerçekten e, hem sempati becerilerinin gelişimi açısından, hem empati becerilerinin gelişimi açısından, hem de psikolojik, psikolojik dayanıklılık açısından olumlu gelişmeler olduğunu gördük. Bu tabii ki bu çalışmanın ileride yeni revizyonlarla, yeni değişikliklerle geniş kitlelere uygulanabilmesi açısından önemli bir bulgu diye düşünüyorum. Nitel açıdan baktığımızda da çocuklardan elde ettiğimiz en önemli veri ana odaklı olmaları, travmatik yaşantıları daha çok anne babalarının yaşadıkları zorluklar üzerinden adlandırmaları ve yine e, ana odaklı yaşarken de öğretmenlerden ve arkadaşlarından aldıkları desteği ne kadar önemsedikleri ve bununla ne kadar iyi gelişebildiklerini bize ifade etmeleri oldu. Bence bu çok önemli bir bulgu çünkü biz ne kadar söylersek söyleyelim okullar çok önemli çocukların uyum becerilerini geliştirmede diye, çocukların kendi ağzından bunun duyulmuş olması çok değerli bir bilgi diye düşünüyorum. Öte yandan annelerden de nitel veri topladık biz. Annelerin de daha gelecek odaklı olduğunu gördük ve bu gelecek odaklılık çocuklarının geleceği üzerinden daha çok ortaya çıkıyordu. Çocukları okusun, iyi bir meslek sahibi olsun, geçmişte yaşanılan hiçbir şeyin izi kalmasın üzerlerinde ve iyi bir hayatları olsun şeklinde düşünceleri var. Ee, yaşam konusundaki umut ışıkları çocuklarının geleceğine ilişkin hayalleri olarak özetleyebilirim durumu. Evet, biz okullara gitmeden önce zaten TÜBİTAK projesini verdiğimizde belirli bir örneklem belirlemiştik ve hedefimiz o sayıya ulaşmaktı. Ee, büyük grup olarak nitelendirdiğimiz e, kitapçıklarımızın, broşürlerimizin ulaşacağı ve e, kısa filmlerimizin gösterileceği grupta e, misafir çocuklar ve ev sahibi çocukları toplamda beş yüz kişiye ulaşmayı hedeflemiştik. Çok yaklaştık e, o sayıya diye düşünüyorum sonuç olarak. E, küçük grup çalışmaları, yani psikoeğitsel çalışmaları yapacağımız grupta da e, altmış çocukla çalışmayı planlamıştık. Bir altmış çocukla da bu çalışmalara dahil olmamış ama ölçekleri doldurmuş çocuklarımız olacaktı. Orada da o sayıya yaklaştık diye düşünüyorum. Onun haricinde annelerle ve çocuklarla nitel görüşme yaptık yedi anne ve yedi çocukla nitel görüşme yaptık. Öğretmenler bize bu projede çok yardımcı oldular, idareciler, e, okul müdürü. Ee, özellikle on iki öğretmenimiz var ki grupların devamlılığı, sürekliliği, sürekli haberleşebilmemiz, ölçeklerin sağlıklı olarak doldurulabilmesi konusunda bize son derece yardımcı oldular. Ee, ve şunu anladık ki bir kez daha bir bilimsel araştırmanın yapılmasında katkısı olacak her tarafın tam olarak e, katkı verebilmesi o projenin, o araştırmanın sağlıklı olarak bitirilmesine yardımcı oluyor. Bir ayak eksik olursa o proje maalesef veya o araştırma sağlıklı bitirilemiyor. Bunu gördük. Çevrimiçi araştırmaya, yani dijital platformlara veya online platforma dönüşümü yapmaya başladığımız anda e, etkililiği ve etkinliği konusunda zaten çok endişelerimiz oldu ve buna yönelik olarak çok e, fikir e, üretme çabalarımız oldu en başında. İşin o kısmı, tekrar onu evrimleştirmemiz, tekrar dönüştürmemiz zorluktu. İkinci zorluğumuz ise e, okulların donanımlarının ya da teknik e, kapasitesinin projenin yapılabilirliğine e, olumsuz etkisi olabileceğini gördük çok. Çünkü birçok okulda e, çocukları kalabalık olarak alabileceğimiz, hep birlikte e, konuşabileceğimiz, görüşebileceğimiz ya da grupları sürdürebileceğimiz ortamın sağlanamayacağını gördük. Bunun sağlanabileceği durumlarda da başka bir şeyle daha karşılaştık. Evet, okullar kısmen açılmıştı. Öğrenciler okula devam etmeye başlamışlardı biz çevrimiçi projemizi başlattığımızda. Ancak sınıf izolasyonları yapılıyordu. Sınıfta herhangi bir öğrencide Covid görüldüğü anda o sınıf kapatılıyordu. Dolayısıyla okul içinde planladığımız gibi çocukların okul içinde bu projeye katılmaları çok zorlaşmıştı. Biz bunun üzerine okul saati dışında çocukların evden e, katılabilmeleri şeklinde bir çözüm yolunu geliştirdik. Orada da tabii bizim proje gruplarımızı etkileyen bir seçim yapmamız gerekti. İnternet erişimi olan, tablet ya da telefonu olan çocukları haftalık eğitsel seanslara alabilecektik. Bu tercih bizim sonuçlarımız üzerinde e, kısmen de olsa karıştırıcı değişken etkisi yaptı. Çevrimiçi çalışmanın Aslında birçok alanda yararlı olabileceğini de gördük biz. Eğer gerçekten çocukların ve ailelerin tablet, bilgisayar ve internet erişimleri olursa bu tür bilgilendirme, çocukları zenginleştirme, geliştirme çalışmalarının çevrim içi olarak da yapılabileceğine dair inancımız arttı. Ancak bunun gerçekten teknolojik donanımların yeterliliğinin sağlanmasıyla mümkün olabileceğini gördük. Bir diğeri de okulların teknolojik donanımları ve fiziksel e, alanlarının e, genişletilmesi ve geliştirilmesi de yine çevrim içi çalışmaların okul saatlerinde, okul içinde yapılmasını da kolaylaştırabileceği ve belki de okul içinde yapılsa ortaya çıkmayacak olan pek çok karıştırıcı değişkeni de e, uzaklaştırabileceğini de düşündük. E, yine okulda, bu okulda çalışmalarımızı sürdürürken biz başka bir çalışma daha başladı bizimle birlikte. Ee, öğretmenlerin Milli Eğitim Bakanlığı'nın başka, başkent atölyeleri çalışması kapsamında seminerlere e, gereksinimi olduğunu anladık. Ve o gereksinimi karşılamak üzere söz verdik biz ve e, Şubat ayından Haziran ayına kadar süren aylık seminerler e, düzenledik öğretmenlerle. Bunu da gerçekleştirdik. Proje içinde yer almamasına rağmen projeye ek bir e, çalışma olarak ekledik.